Herkese merhabalar. Bugünkü kıymetli konuğum tekrardan ağırlamaktan büyük gurur duyduğum Sayın Bilim İnsanı Profesör Doktor Cüneyt Kayaalp konuğum. Tekrardan hoş geldiniz hocam.
Nida, çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Evet hocam, ben bugünkü hasta konumuz ise Cüneyt hocamızın kliniği ile ilgili. Ben merak ettiğim için böyle soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz hastaları bilgilendirmek bakımından. Bu teklifimi de kabul ettiği için ayrıca tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum hocama. Hocam şimdi şöyle bir şey, malum sizin özel kliniğiniz var. Diyelim ki hastalarınız şehir dışından gelecekler ya da yurt dışından gelecekler. Bu süreçte nasıl ilerliyor? Mesela diyelim ki hastanızın artık ameliyata ihtiyacı var. Nasıl kararlaştırıyorsunuz? Nasıl görüşmeler yapıyorsunuz? Kimi doktor online görüşme yapıyor, siz online mi görüşme yapıyorsunuz? Bunları bir açar mısınız? Bilgilendirir misiniz görüşmelerinize?
Tabii, çok teşekkür ediyorum. Hastaların önemli bir kısmı İstanbul'dan geliyor. Yaklaşık yarısı İstanbul dışından geliyor. Bunların bir kısmı yurt dışından, bir kısmı ise yurt içinden İstanbul dışındaki hastalar. Genellikle hastalar daha önceden ameliyat olan hastaların yakınları, tanıdıkları, bazen de sosyal medya üzerinden bana ulaşıyorlar. Hastalıkla ilgili bilgileri sosyal medya üzerinden veya WhatsApp hesabım üzerinden alıyorum. Bunları yeri gelmişken açıklayayım. Gün içerisinde çok fazla rapor geldiği için genellikle akşamları değerlendiriyorum. Hatta bazen bu gece yarısını geçiyor. O nedenle gün içerisinde bana rapor gönderen kişilerin sonuçlarını hemen cevaplayamadığım için kusuruma bakmasınlar. Çünkü gün içerisinde ameliyatlar ve hasta görüşmeleri nedeniyle genellikle yoğun oluyorum. Ama akşamleyin çok büyük bir anormallik olmazsa 24 saat içerisinde bunların hepsine cevap veriyorum. Şimdi sadece raporları değerlendirmek tabii ki hastaları tam bir değerlendirme anlamına gelmiyor. Çünkü biz insanla uğraşıyoruz. Yani insanları tedavi ediyoruz. İnsanları bazen ameliyat ediyoruz. Kağıtları kesmiyoruz ya da filmleri değerlendirirken sadece filmleri tedavi etmiyoruz. Bu nedenle hastanın değerlendirmesi aslında bütün tahlillerden daha önemli. Yani hastayı muayene etmek, hastayı görmek, hastayla konuşmak, bunlar birçok tahlilden, birçok filmden daha önemli. Çoğunlukla bana gönderilen işte bir PET filmi, bir PET filmine göre her şeyi çözmemizi bazen istiyorlar ama bu mümkün değil. Çünkü her hastalık farklı, her hasta farklı, her tedavi farklı. Her kıyafet herkesin üstüne uymuyor. Bu nedenle sadece filme bakarak bir hastanın ameliyat olup olmayacağına karar vermek mümkün değil aslında. Bazı standart tedaviler var. Bu standart tedavilerde yine belli bir yanılma payıyla birlikte ameliyatın kararını verebiliyoruz. Ama bazı kompleks durumlar, sıra dışı ameliyatlar mutlaka hastanın yüz yüze değerlendirilmesini gerektiriyor. Bu durumlarda raporlar geldikten sonra zaten ben bu hastayı görmek istiyorum diye kendilerine iletiyorum. Onlar da eğer uygun görürlerse Ameliyat öncesinde mutlaka geliyorlar ve burada bir muayenelerini yapıyoruz. Karşılıklı yüz yüze görüşüyoruz. Filmlerini daha büyük cep telefonundan değil, daha büyük ekrandan değerlendiriyoruz. Ameliyat öncesinde hastaları hastaneye yatırıyoruz. Gerekli tahlillerini yapıyoruz. Bütün bu hazırlıklar bittikten sonra İstanbul dışından gelen hastaları ameliyata alıyoruz. Ama bu hazırlık dönemi olmadan direkt ameliyata almak zaten mümkün değil.
Diyelim ki bu hasta obezite hastası, size tüp mide ameliyatı için başvuruyor ki diyelim ki bu kişi de yurt dışında yaşıyor. Bu süreçte siz mi tahlil yaptırmak istiyorsunuz, orada da tahlillerini yaptırıp yanınıza öyle gelebilirler mi? Ona göre karar verebilir misiniz?
Evet, çoğunlukla tahlilleri orada bazı tahlilleri yapılıyor ama bazı tahlillerin de burada yapılması gerekiyor. Çünkü örneğin kan şekeri, üre, sodyum gibi bazı hayati bulguların hastane kayıt sisteminde olması gerekiyor. Ameliyat esnasında veya ameliyattan sonra bazı değerlere bakmamız gerekebiliyor. Yani bu hastanın üresi nasıl, şekeri nasıl ya da başka değerleri nasıl. O nedenle ameliyat öncesinde bazı hayati tahlillerin hepsi zaten yapılıyor. Ancak çok özellikli bazı tahliller var. Bu hastaya özel tahliller. Onlar ameliyat öncesinde hastalar kendileri bunları yaptırıp ondan sonra bize geliyorlar. Bu sadece tahlil değil, mesela konsültasyon olabilir. Yani kalple ilgili ciddi bir problemi olabilir. Orada diyoruz ki yurt dışından gelecekseniz oradaki doktorunuz acaba bu ameliyatı onaylıyor mu? Ya da beyninde bir işte pıhtı atmış bir hasta. Beyin doktorunuz bu ameliyatı onaylıyor mu, onaylamıyor mu? Bu onay olduktan sonra ancak biz hastayı kabul ediyoruz. Onun dışında zaten hastayı kabul etmemiz mümkün değil.
Peki hocam, bu diyelim ki yüzde artık hastalarınız geldi, sizinle onaylandı. Obezite yine üzerine soracağım. Diyelim ki bu tüp mide ameliyatı sonrası hastalar kaçıncı günden itibaren taburcu ediyorsunuz ve ne zaman kendi diyelim ki memleketlerine geri dönebiliyorlar?
Evet, genellikle hastanede ameliyattan sonra 2 gece kalıyorlar ama bu %100 kural değil. Hastanın tabii ki iyileşmesine bağlı. 3 günde olabilir, 4 günde olabilir ama sıklıkla %95 belki daha fazla 2 gece mutlaka hastanede ameliyat sonrasında kalmalarını istiyoruz. Ondan sonra da hemen yurt dışına veya kendi memleketlerine gitmesine hemen izin vermiyorum. En az 2 günde burada yakınları varsa yakınlarında, otel varsa otel, misafirhane varsa misafirhane ama hastane dışında ama benim yakınımda aynı şehirde kalmalarını istiyorum. Çünkü herhangi bir problem olsa oradan benim ulaşmam, onların bana ulaşması zor olacaktır. Onun için bir güvenlik süresi için 2 gün daha tutuyoruz. Buraya gelecek bir hastanın 2 gün hastanede, 2 gün ameliyattan sonra otel veya misafirhane veya komşusunda, tanıdığında kalması diye hesaplarsak, birer günde yolculuk için planlarsak 6 gün, hadi pay bırakalım, 7 günlük bir İstanbul ziyaretine ihtiyacı var.
Peki bu ameliyat sonrası malum beslenmelere dikkat edecekler için kontrolleri de sık olan bir diyelim ki obezite ameliyatı sonrası tahlillerde oluyor ya. Bu nasıl ilerliyor? Peki size online yolda mı yolluyor yoksa yine burada bir gel diyor musunuz kendilerine?
Evet.
Nasıl oluyor hocam?
Evet, şimdi diyet işini ben kendim düzenliyorum. Kendim o sorumluluğu aldım. Daha önceden diyetisyen arkadaşlarla da çalıştık sağ olsunlar. Yalnız obezite cerrahisi sonrası diyet uygulamasında ben biraz daha katı bir cerrahım. Hastalara uzun süreli sıvı diyet uyguluyorum. Bu hem kalori hem protein ağırlıklı bir sıvı diyet oluyor ama bu süreyi ben şu andaki diyetisyenlerin genel kabullerinden daha uzun süre uyguladığım için şu anda diyetisyenlerle değil kendim devam ettiriyorum. Hastalarıma kendim direkt soruyorum ve onlarda şöyle bir program uyguluyoruz. Bunu ameliyat öncesinde de anlatıyorum. Ameliyat sonrasında uymalarını da bekliyorum ve uymazlarsa da zaten ameliyatı ben de kabul etmiyorum. Haftalık olarak bana ne yediklerinin, aslında ne yedikleri değil ne içtiklerinin listesini göndermelerini istiyorum. Haftalık olarak hastalarım bana pazartesi, salı, işte bir bardak su bile ise onu yazmasını istiyorum. Çay içti, çay içecek, çorba, çorba, ayran, ayran, ne varsa bunları listelemesini istiyorum. Ayrıca her gün ne kadar adım attığını öğrenmek istiyorum. Bunun için de zaten cep telefonları şu anda oldukça uygun. Uygun aplikasyonları var, uygulamalar var. Bunlarla günlük olarak bana mutlaka rapor vermelerini istiyorum. Bunu bir karne gibi tutuyorlar ve haftalık olarak da bana gönderiyorlar. Amerika'da da olsa, Avustralya'da da olsa, Avrupa'da da olsa, yurt içinde de olsa, İstanbul'da da olsa bunu görmek istiyorum.
Peki bu ameliyat sonrası endoskopi öneriyor musunuz birinci yılı dolduran kişiler için?
Evet, yani endoskopi yapılabilir ama hastaların özellikle şikayeti olanlarda birinci yıl endoskopi kontrolü yaptırabiliyoruz ama herhangi bir şikayeti olmayan hastalarda mutlaka endoskopi yaptırmıyorum.
Peki bu ameliyat sonrasında obezite ameliyatı için yine soruyorum. Bağırsak hareketlerinde değişiklikler oluyor. Ya kimisi ishal oluyor ya da genelde görülen kabızlık meydana geliyor.
Doğru.
Bunu aşmak için ne yapılabilir? Ayrıyeten artık kabızlık ne zaman sürer artık diyorsunuz ki gel artık bana kontrol bir bakalım diyorsunuz hocam.
Evet. Hastalar bu ameliyattan sonra mide kapasiteleri küçüldüğü için daha kısıtlı yiyorlar. Sıvı alımları da daha kısıtlı oluyor. Bu nedenle kabızlık biraz daha fazla görülüyor. Ameliyat sonrasında halsizlik nedeniyle de hareketsizlik, bu da tabii bağırsaklarda tembelleşme ve kabızlığa neden oluyor. Nedenlerini bildiğimiz için çözümü de aslında burada yatıyor. Hastaların ameliyattan sonra erken dönemde 15. günden itibaren yürüyüş yapmalarını, hafif egzersiz yapmalarını, mevsim uygunsa yüzmek, hatta bisiklete binmek gibi hafif egzersiz yapmalarını şiddetle öneriyorum. Bu hem bağırsak hareketlerini hareketlendirdiği için kabızlığı engelliyor, hem de hastaların daha fazla kalori yakmasını sağlıyor ve kilo kaybetmesini hem kasları eritmeden hem de yağları ortadan kaldırmak için birçok faktörü etkilediği için şiddetle önerdiğim bir tavsiye.
O nedenle 15 günden itibaren mutlaka hafif egzersizleri yapmalarını öneriyorum. Ağır egzersizler onları 2 aydan sonra ancak yapıyoruz. Çünkü karında yaptığımız deliklerden fıtık olmasını istemiyoruz. Daha önceden profesyonel sporcu olan gençliğinde ancak sporu bıraktıktan sonra kilo alan ve ameliyat olan hastalarım var. Onlar tabii ağır egzersiz programlarına çok alışkınlar ve hemen 15. günde bu egzersiz programlarına başlamak istiyorlar. Onu istemiyoruz. Bir iki ay geçsin, ondan sonra içerideki dikişler, delikleri diktiğimiz dikişler tamamen kapansın. Ondan sonra egzersiz yapmasını öneriyoruz. Bu arada sıvı alımının arttırılması yine kabızlığın azaltılması için önemli. İshal için eğer bypass varsa çoğunlukla ishali görüyoruz. O zaman diyette değişiklikler, bir de ishali azaltıcı ilaçlar var. Onları kullanılmasını öneriyoruz.
Peki hocam, bazı genel cerrahlar hani diyorlar ya meme cerrahisiyle ben ilgilenmiyorum, ilgilendiğim alan tiroid diyorlar ya da obezite sadece diyorlar. Sizin de ilgilendiğiniz alanlar nedir? Hastalarınız için bunu açar mısınız?
Tabii ben tıp fakültesini bitirdikten sonra genel cerrahi ihtisası yaptım. Doktorluk diploması yanında bir de genel cerrahi diploması aldık. Onun üzerine bir de üçüncü diplomayı sindirim sistemi cerrahisi ile ekledik. Yani gastroenteroloji cerrahisi diplomam da var. Gastroenteroloji cerrahisi demek sindirim sistemi cerrahisi demek. O nedenle ben sindirim sistemi cerrahisi dışında herhangi bir ameliyat yapmıyorum. Yani meme cerrahisini ya da tiroid cerrahisini yapmıyorum. Ha, yapabilir miyim? Yapabilirim. Çünkü genel cerrahım, bunu yapma hakkım var ama yıllardır sadece sindirim sistemi cerrahisi ameliyatı yaptığım için tiroid ve meme ameliyatlarını benden mutlaka çok daha iyi yapan cerrahlar olduğunu biliyorum. Onların yapmasını öneriyorum. Kendi yakınlarım olduğu zaman da onlara gönderiyorum zaten. Sindirim sistemi cerrahisi içerisinde neler var? Yemek borusundan makata kadar bütün bağırsaklar, bunun yanında karaciğer, safra kesesi, pankreas, dalak, bunların hepsi bu şeyin içerisinde, bu kabın içerisinde. Sistemlere göre ya da ameliyatlara göre baktığınız zaman da ben şöyle söylüyorum. Ben 3 tane O ile uğraşıyorum. O'lardan bir tanesi onkolojik cerrahi, ağırlıklı olarak kanser cerrahisiyle uğraşıyorum. Burada karaciğer metastazları var, pankreas kanseri var, kalın bağırsak kanseri var, rektum var, mide kanseri var, yemek borusu kanseri var. Yani onkolojik cerrahinin içerisinde ne varsa hepsi karın içerisindeki bütün organlar, sıcak kemoterapi gibi. Onkolojik cerrahi birinci O. İkincisi organ nakli, ikinci O. Herhalde Türkiye'de 4 organ transplantasyonu yapabilme belgesi olan çok nadir kişilerden birisiyim. Ben hem karaciğer nakli, hem böbrek nakli, hem ince bağırsak nakli, hem de pankreas nakli konusunda tecrübem var.
Şu anda aktif olarak karaciğer ve böbrek nakliyle uğraşıyorum. İkinci O bu. Üçüncüsü ise artık genel cerrahinin olmazlarından bir tanesi obezite cerrahisi. Böyle Audi işareti gibi oluyor. O, O, O. Organ nakli, onkolojik cerrahi ve obezite cerrahisi. Obezite cerrahisinde de hem tüp mide ameliyatı hem bypass hem de revizyonlar konusunda ciddi bir birikimim olduğu için ondan da kopamıyorum. Hem araştırmalar açısından hem de hastalara faydalı olacağına inandığım için.
İyi ki de yapıyorsunuz vallahi. Emeklerinize sağlık hocam. Peki böyle anlaştığınız hastaneler hangisi? Bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Evet, şu anda iki tane hastaneyle anlaşmamız var. Zaten Sağlık Bakanlığı özelde çalışan hekimlerin şu anda iki hastaneyle anlaşmasını izin veriyor. Ben de Medicana ve Medar hastaneleriyle şu anda anlaşmam var resmi olarak, ameliyatlarımı oralarda devam ediyorum.
Peki kanser hastalarıyla nasıl ilerliyor bu tahlil süreçleri olsun, kontrol süreçleri olsun? Şehir dışındakiler için soruyorum bunu.
Evet, şimdi kanser hastalarının cerrahi dışında kemoterapi, bazen de radyoterapi ihtiyacı oluyor. Ben ailesinde kanser olan bir hekimim. Hem babam hem anne tarafımdan farklı kanserleri yaşadım. Cerrahi bir süreliğine farklı bir şehirde yapılabilir. Çünkü cerrahi böyle aylar süren bir hastanede kalma ya da o şehirde kalmayı gerektiren bir durum değil. Ancak kemoterapi ve radyoterapi uzun süreli tedaviler. Bu nedenle kendi ailemdeki tecrübelerden de yararlanarak şunu söyleyebilirim. İnsanların kendi evlerine yakın ya da en rahat ulaşabileceği yerlerde kemoterapilerini almasını öneriyorum. Yurt dışından gelen hastalar da çoğunlukla kendi evlerine yakın o ülkelerde kemoterapi programlarını devam ettiriyorlar. Türkiye içerisinde de olduğu zaman diğer illerden gelen hastalara aynı şekilde diyorum ki yani ameliyatınızı tabii ki ben yaparım, elimden gelenin en iyisini yaparım ama kemoterapiyi orada alın. Bunun için İstanbul'da kalmanızı hani çok tavsiye etmiyorum. Hem ekonomik hem sosyal hem de kanser hastasının bilmediği bir şehirde hazır olmadığı bir evde ya da kendisine ait olmayan bir yerde kalmasının zorluğunu yaşadık. Zorluğunu biliyorum. O nedenle kendi evinde oraya yakın bir yerde kemoterapi almasını tavsiye ediyorum genellikle.
Benim soracaklarım bu kadardı. Çok teşekkür ederim. Çok da güzel aydınlattınız. Emeklerinize sağlık hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın Nida'cığım.